Herkese merhaba çocuklar. Asel Mina'nın babası aradı. Asel'e sürprizim var. Birazdan geleceğim. Asel bana kapıyı açsın dedi, tamam mı? Baban gelince ona kapıyı aç, tamam mı? Gel şimdi bakalım baban gelmiş mi? Koş kapıyı aç bakalım. Sana sürprizi varmış Asel Mina. Asel, Babi'nin sana sürprizi varmış. Acaba ne aldı sana? Sence ne aldı sana? Gıdı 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 yapacak mısın babayla? Hadi gel koş kapıya bakalım Babi sana ne almış. Asel Mina hiç heyecanlı değilsin ama ben senden daha çok heyecanlandım. Sizce babası Asel Mina'ya ne aldı çocuklar? Birazdan babası gelince öğreneceğiz. Fıstık. Hadi babayı bekleyelim. Baba gelince bakalım ne alacak. Bakayım. Ne almış baban sence? Aa, kendi kendine televizyonu açmış. Ona gülüyor. Ben de diyorum ki bu cimcime neye <laughs> gülüyor bu cimcime? Hii, kırılırsa baba bize kızar. Kırılsın mı? No no. Ben üzüleyim mi? Sen çok şımarık olmuşsun, ben farkındayım. Çocuklar bakalım babası gelince Asel Mina'ya ne alacak? Biz babası gelince vlogumuza devam edeceğiz. Sadece babası Asel'in kapıyı açmasını istedi. Mina, baban aradı. Koş bakalım kapıyı aç bakalım baban ne almış sana. Televizyonu kapatayım arkadaşlar, yoksa ilgisini çekmeyecek. Hadi koş kapıyı aç, baban gelmiş. Asel, uykucu. Sen küstün mü? Hadi koş kapıyı aç, bak Babi sana kedi getirmiş. Bekle zile bassın ama daha gelmedi ki. Bizim zilimiz çalışıyor mu? Ay. <laughs> Koş koş kapıya gidelim, koş. Hadi kapıyı aç bakalım. Aa, babisi ne almış Asel Mina'ya? Taşı bakalım, taşı. <laughs> Taşımakta zorlanıyor. <laughs> Çocuklar babası o kadar şey almış ki. Asel Mina ben de sürpriz deyince ne zannetmiştim. Aç bakalım kutu poşetini. Poşetinde neler var? Hadi dökelim mi? Asel'e bakın nasıl döküyor, nasıl bir heyecanlı. Asel mi? Oh, oh my god, babası bir sürü abur cubur almış Asel Mina'ya. Bunlar ne?
Bunlar ne Asel Mina? Baba sana ne almış böyle? Hii, aç göster bakalım takipçilerimize. Aç aç, bunlar ne çocuklar? Bakar mısınız çocuklar? Bir sürü abur cubur almış babası Asel Mina'ya. Hii, Asel Mina, biz bunlarla mini market açarız ya. Aa! Jelibonlar, çubuk krakerler, cipsler. Asel Mina mutlu oldun mu? Asel Mina şu an hangisini yesem diye düşünüyor bence. Bakın en güzelini seçti benim kızım. Ben biliyordum onu seçeceğini. Beğendin mi abur cuburlarını? Çocuklar bakar mısınız? Bir sürü almış babası abur cubur. Bir sürü. Asel Mina, ama bunları yemekten sonra ödül niyetine vereceğiz değil mi biz sana? Öyle kafana göre yemek yok kesinlikle. <laughs> Bakar mısınız en çok hangilerini alıyor? Çocuklar, Asel Mina'nın demek ki sürprizi buymuş babasının ona. Kanalımıza <laughs> abone olmayı unutmayın. Asel böyle hepsini topluyor. Bildirimlerinizi de açmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın. Asel Mina bay bay yap takipçilerine. Bay bay. <laughs> Çocuklar, Asel Mina nasıl sevindi bu kadar abur cuburu bir arada gördüğüne. Hangisini alacağını şaşırdı Asel Mina. Beğendin mi sen? Evet, onu mu seçtin? Çocuklar, babası çok fazla almış abur cubur, değil mi? Beğendin mi Asel Mina?